Konu OBEB problemleri, sayfa yetmiş altı, test iki, soru on iki. Kenar uzunlukları yetmiş ve seksen dört santimetre olan dikdörtgen şeklindeki bahçenin tamamı eşit büyüklükte kare parsellere ayrılacaktır. Oluşan kare parsellerin köşelerine bir ağaç dikilecektir. Buna göre en az kaç ağaç gereklidir? Arkadaşlar bu sorunun OBEB veya OKEK olduğunu anlayabilmemiz için bütünden parçaya doğru gidiyorsa ve eşitse neyi kullanıyoruz arkadaşlar? OBEB'i kullanıyoruz. Evet, cümlemize baktığımız zaman bir tarlamız var ve bunu kare şeklinde parsellere ayırıyoruz. Yani bütünden nereye doğru gidiyoruz? Parçaya doğru. Ve nedir arkadaşlar? Eşit kelimesi de olduğuna göre bu soru bir OBEB sorusudur. Evet, yetmiş ve seksen dört sayılarının OBEB'ini alırken her ikisini de bölen sayıları alıyoruz. ikiden başladığımızda otuz beş ne oldu arkadaşlar? kırk iki. Her ikisini tekrar bölen ortak bölen nedir arkadaşlar? yedi, beş ve ne oldu? altı oldu. Yani bu iki sayının OBEB'i kaça eşittir arkadaşlar? on dörde eşittir. Bize adet soruluyorsa OBEB sorularında kalanları ne yapıyorduk? Ee, ip, poşet ve çuval tarzı sorularda adet bulabilmek için kalanları topluyoruz. Yalnız bu soruda bakın şekille de, yani dikdörtgen şeklindeki bir tarlayı karesel bölgelere ayıracağız. Şekille de çözebiliriz. Yine geçmiş yıllarda Ö S Y M'nin böyle bir sorusu vardı. Ama bu bize zaman kaybettireceği için bu tip sorularda kalanları birer artırarak çarptığımız zaman, yani altı çarpı yedi eşittir kırk ikiden en az kaç tane ağaç dikmemiz gerektiğini bulabiliriz. Doğru yanıt nedir arkadaşlar? E'dir diyoruz.